Dereye aşağı iner kurt izi, burada zindan gördüm bir körpe kuzu, bir körpe kuzu. Mevla'yı seversen ağlatma bizi, bizi, gel koyun meleme, vazgeç kuzundan. Şu dinarın yolu bükülür gider, sırma saçlar bele bükülür gider, bükülür gider. Mevla'yı seversen beraber ölek ölek, gel koyun meleme, vazgeç kuzundan. Ah neyleyim gönül gönül senin elinden. Ah neyleyim gönül gönül senin elinden. Her zaman ağlarım, gülemem gayrı dost. Terk ettim sılayı, dönemem geri. Her zaman ağlarım, gülemem gayrı dost. Terk ettim sılayı, dönemem geri. Ey Ferrahi yandım yandım yara taşına. Gariplerin neler gelir başına oy. Gariplerin neler gelir başına. Ağlayarak gelme gelme mezar taşıma oy. Uyanıp da sana dönemem gayrı.